Beylerbeyliğin kutlu olsun Yavlak Arslan. Lakin sen Kastamonu'ya dönmeden evvel Kulucahisar için bir şey yapılmayacak mıdır? Nikola soysuzu cezasız mı bırakılacaktır? Hadi Osman Bey acele eder. Tedbirsizlik eder. Ya sizin tedbiriniz nedir? Kaleyi ne vakit almak ister isiniz?
Bekleyecek. Artık Geyhatu'dan izinsiz hiçbir iş yapılmayacak. Elbette Kulucahisar'ı geri alacağız. Siz ne sanırsınız? Yavlak Arslan'ın büyük hedefleri vardır. Kulucahisar ne ki? Siz beni çiğnemezseniz, ben sefer vakti dediğimde alplerinizle beni desteklerseniz, ben Bursa'yı da İznik'i de alırım.
Öyle olacak elbet. Bu kara günler gelip geçecektir.
Tedbirli hareket ettiğimiz sürece Bursa'da, İznik'te alınır.
Elbet alınır.
Bamsı Bey'im, emir vardır. Osman Bey toya alınmayacaktır.
Gireceğim dediysem girerim.
Artık Osman'dan endişe etmeyesin.
Açın kapıyı! Boş yere kırdırmayasınız kendinizi. Ertuğrul Gazioğlu Osman'ı ve Gaziler Serdarı Bamsı Bey'i unutmuşsunuz.
Osman! Yine haddini aştın Osman! Yine töreyi çiğnedin.
Töre mi?
Düşman Türk'ü Türk'e kırdırmak için Kuman süvarilerini üzerimize salar. Siz burada oturmuşsunuz. Yemek yer keyiflenirsiniz. Bu mudur töre?
Sen bunu nereden bilirsin?
Nereden mi bilirim? Haber aldım gittim teyit ettim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.